Kıymetli gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde iş ve havuz problemleri ile ilgili konu çalışması yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Birinci bilgimizden başlayalım. Birinci olarak yapılan iş eşittir çalışılan süre tamamını bölü tamamını yaptığı süre. İkinci bilgimiz sevgili gençler. İkinci bilgimiz birinci işçi bir işin tamamını A günde, ikinci işçi aynı işin tamamını B günde yapıyor. B günde yapıyor. İkisi birlikte işin tamamını X günde yaparlar ifadesi sevgili gençler, ifadesi x bölü a artı x bölü b eşittir 1 veya 1 bölü a artı 1 bölü b eşit 1 bölü x şeklinde ifade edilir. Şeklinde ifade Edilir. Üçüncü bilmemiz gereken ifademiz sevgili gençler. Birinci işçi bir işin tamamını A günde, ikinci işçi aynı işin tamamını B günde yapıyorlar. Yapıyor. Birinci işçi A gün, ikinci işçi B gün çalıştığında işin M bölü N'sini yapıyor ifadesi A bölü A artı B bölü B eşit M bölü N şeklinde gösterilir. Burada bir uyarı yapmak istiyorum kıymetli gençler. Uyarı. Havuz problemlerinde muslukları işçi kabul ederek Aynı yol izlenir. Aynı yol izlenir. Aynı yol izlenir. Havuz doluyorsa, havuz doluyorsa, havuz doluyorsa, havuz doluyorsa dolduran musluk artı boşaltan musluk eksi alınır. Şayet havuz boşalıyorsa, dolu havuz, dolu, şayet dolu havuz, havuz boşalıyor, şunu boşalıyorsa dolduran musluk eksi boşaltan musluk artı kabul edilir. Bu açıklamalar ışığında problemlerimizi rahatlıkla çözebiliriz. Şimdi bir uygulama yapalım. Bir örnek soru çalışması yapalım kıymetli gençler. Örnek: Ali bir işin tamamını tek başına 6 günde, 6 günde, Berk aynı işin tamamını tek başına 12 günde yapıyor. İkisi birlikte aynı işin tamamını kaç günde yaparlar? Sevgili gençler, cevap bakınız, Ali işin tamamını 6 günde 1 bölü 6 artı Berk işin tamamını 12 günde 1 bölü 12. İkisi birlikte x günde yapsınlar, 1 bölü x. Buradan sevgili gençler bunu 2 ile genişletelim. Bunu 1 ile. 3 bölü 3 bölü 12 eşittir 1 bölü x ise x buradan 4 gün olarak bulunur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.